Aynen kanka. Honda motorlu Tofaş 131 kanka.
Şimdi abi beni linçlemeyin de videoda.
O kimdi?
Umut Dorse gidiyor Umut.
Ne
Dorse gidiyor Dorse.
Tamam bir şey olmaz bir şey olmaz. Benim Dorse tıra binersin bir şey olmaz.
Oğlum Dorse gitti lan. Merhaba arkadaşlar bugünkü videomuza hoş geldiniz beyler. Bugün ekip halinde tırcılık yapıyoruz. Ev alacağız çünkü. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün eee Çato var. Kadir var. Eee, ondan sonra kim var?
Sayayım mı ben?
Sen say abi.
Alperen var, Çato var, sen varsın, ben varım, Kayıbo var, Ziya Kayıbovcum.
Yakışıklı olmak.
Tamam yavaştan yavaş.
Çato var, ondan sonra Fidel var, Ahmet var, Kadir var ve Erhan var.
Evet. Evet yavaştan çıkalım beyler. Beyler e, yolda giderken de birkaç duyuru yapacağım. En son e, şeydi çünkü. Beyler şimdi Unicorn Roleplay'de oynuyoruz. Bunu zaten herkes biliyordur. Son 3-4 videodan izleyenler bilir. Bir Grove'u aldık derken Grove meğersem alınmış. Bize dedik ki o zaman e, arkadaşları bölmeyelim. Grove'u almışlarsa rollerine devam etsinler. Beyler olabildiğince düzgün sürün kaza yapmayalım. Biz de dedik ki atmaca ailesi olarak mafyaya geçiş yapalım. Mafyaya geçtik. Birliği kurduk. Ee, birazdan F3'ten birliği gösteririm. Şu an 13-14 kişiyiz birlikte. Daha ikinci, üçüncü gün oldu birliği açalı. Ee, videoya
Daha ilk gün oğlum bugün. Ne 2 3?
Ne? Aynen.
selamlar, abone olun diyor. Eyvallah kardeşim. Bu kim lan? Fidel. Ha tamam bu şeydi.
Fidel işte oğlum.
Beyler e, dediğim gibi Unicorn Roleplay'deyiz. E, Sorura gelip bizim şeye katılabilirsiniz. E, birliğe ama birliğe katılmanın bir şartı var.
Bir dakika bir dakika Alperen
Discord'a gelmeniz.
O!
takip ediyor bizi. Bekle dur Alperen.
Bizi Alperen takip ediyor.
Dur.
Önde biri yattı galiba.
Bekle dur.
Aynen. Ben değil ama
Alperen geldi.
Alperen'e yazsana.
galiba.
Alperen senin yanına gidiyor sanırım dur.
Gelsin abi.
Oğlum bu Alperen kim lan?
Abi dur bir dur.
Beyler tamam bağırmayın.
Maria dur.
Bağırmayın. Beyler.
Değil sağ çekim bekliyorum. Sağ çekim bekliyorum.
Beyler bu arada şeydeyiz. Kanka yazsana videodayız diye.
Alperen.
Ya <laughs> yazdınız mı? Alperen buradan sana selamlar. Şimdi beyler videoya devam edeceğiz. 2 dakika durduk şuradan. Muhtemelen burayı kesmem. Normalde çok fazla kesen biçen değilim.
Tamam.
Tamam devam edelim abi.
Şey ya Alperen nasıl gittiğimize bakıyormuş.
Evet beyler. Şöyle adam akıllı geçin de bu ar üstündeki kim?
Ha.
Şimdi beyler e, tekrardan birkaç duyuru geçeyim. Dediğim gibi oğlum bu adam kim lan? Yetkili mi uçarak geliyor?
Evet Alperen o kanka Alperen.
E, kim olabilir?
Hayır oğlum Duru diye bir ins- kişi var.
Diablo mu ne bir şey yazıyor.
Ya her neyse beyler.
Ha bilmiyorum.
Dediğim gibi bak birliğin atmaca ailesine, mafya ailesine katılmak istiyorsanız birliğe katılın. Ee, ama ama her şeyden önce beyler küfür etmeyin sakın.
Ya bu ne ya? Küfredip duruyor.
Her şeyden önce beyler Discord'a gelerek ekip başvuru kısmına başvuru yapabilirsiniz. Bizim Discord'a gelerek de e, kurucuya ulaşabilirsiniz abi. Bu ne yapıyor abi? Bu ne yapıyor abi?
Kim?
Kanka şu bir PM'le admin'e
Maria bizden biri mi?
Kim?
yazsanıza ya. Dorseyi çıkartıyor.
Kim?
Dorseyi çıkartıyor. Gelip dorseyi çıkartıyor. Şimdi Beyler dediğim gibi e, bu bu şekilde devam edeceğiz. E, videolar son hızıyla devam ediyor gelmekte. Yakında günde iki video ile gelecek. Hani toplantılar mı olur, ne olur, silah baronuyla mı konuşuruz yoksa çetel çetelerle anlaşma mı yaparız bilmiyorum.
Devam edin abi.
Ama bir anlaşma yapacağız yani.
Ben arabanın kontrolünü kaybettim. Ha, tamam.
Aynı zamanda Umut Bey yayındayız değil mi Twitch'te?
Şu, yayındayız şu an yayındayız.
Aynen.
Beyler şu anda Twitch yayındayız. Beni bekleyin oğlum. Baya bastınız gittiniz benim dosyamı çıkarttılar.
Tamam tamam ben bekleyeceğim. Yükümü alayım bekleyeceğim.
E, ne taraftasın abi?
Abiyle bas.
Şey e, köprünün üstündeyim.
SF garaja doğru gidiyoruz beyler işte.
Kö- köprünün üstündeyim.
Tamam, bekliyorum ben seni.
SF'nin orada bekle abi.
Beyler bugün e, baksana adam kanka geldi arabamın üstüne bir şey yaptı dorse çıktı tamam mı? Duman alıyor şu an. Duman atıyor yani. Beyler dediğim gibi e, böyle devam ediyoruz. Siz de gelip katılabilirsiniz. Baya şu ana kadar daha ilk günden sayımız baya fazla yani. İyi bir sayı. E, bu video böyle full tır muhabbet falan filan.
Duyuru tarzında daha çok değil mi kanka?
Evet aslında bu da güzel bir video. Çünkü hani 6-7 kişi tırcılık yapıyoruz abi.
Ya bak.
Ben buraya çektim arabayı şimdi.
E, sıra sıra alalım arkadaşlar.
Tamam geliyorum. Herkes alsın.
Bekle ben alıyorum şimdi.
Herkes alsın abi.
Aldım ben şu an sıradaki alabilir.
Tamam.
Ka- Furkan videodayız kanka şu anda.
Herkes alsın abi. Dur ben de alıyorum.
Yola dizilelim.
Aldınız mı?
E, alıyorum abi.
Aldım ben de. Bir şey olmaz üstü Bir şey olmaz gel.
Ama abi üstüme çıkarttın neyse.
Beyler e, onun dışında lojistik kısmından atmacaları seçerseniz e, bize destek ol- olmuş olursunuz.
E, devam edin beyler.
Abi geldi adam önüme vurdu ya abi. En sevmedi en sevmediğim şey şu tırların önü böyle bozuluyor ya demiri.
Tamam abi devam devam. Kim bu Kaan? Erhan sen neredesin?
Arkandayım.
Yoksun oğlum.
Ay pardon.
Yerden biri geliyor.
Şey, e, kadın
Dikkat edin.
Döndü.
karakterle girdim ya.
Sen Maria'da mısın?
Evet.
Del delirttin biliyor musun beni sabahtan beri?
Niye?
Beyler Maria kim diyor?
Ka- Maria kim diye bağırıyorum cevap vermiyorsun. Bir de
Ona
Ne yabancı zannettim.
gitmiş beni izliyor.
ge ona geçtim dedim ya.
Ne?
Ona geçtim dedim ya.
Duymadım ki ya.
Duymadın mı?
Yok. Ya baştakini duydum da sonra aklıma gelmedi o esnada.
Ha, tamam tamam.
Umut. Efendim Alperen.
Yavaşlayın da kaza yapmayalım patlarız.
Tamam.
Yayından yazsan Alperen.
Ya, ya.
Gofrettim bir şeyler yazıyor.
Özele bakabilir misin sen?
Ha beyler bu arada e, bu arada şey diyeceğim. E,
Allah.
e, ne diyecektim? Bu arada beyler şu an Discord'da neredeyiz biliyor musun? Normalde video çekerken hep hani yönetici odasında, yetkili odasında duruyoruz. Millet gelemiyor. Şu an abi genel sohbette mi, MTA'da mıyız, neyiz?
Üst odalar.
Genel sohbette.
Genel sohbet.
Size ge- gelirseniz siz de böyle videoda sohbet ederek videoda çıkarsınız abi. O takla atan kim? Dönüş atan.
Allah.
Furkan kanka bilmiyorum ya vallahi sö- ya bir şey diyemeyeceğim şu anda.
Yavaş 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 oğlum Kadir.
Görmedim basıp.
Yalnız böyle var ya biz çok büyük para kazarız, e, kasarız. Umut.
Kanka vallahi sana şöyle söyleyeyim.
Oğlum ben bir
Bak normalde bizden çok fazla tırcılık yapan yok. Bir ben varım sağlam. Ona rağmen tek başıma üçüncülüğe yukarı çıkardım. Bir de düşün abi 10-15 kişi yaptığımızı.
Ha evet anlat. Evet. Bir de şunu söylüyorum beyler.
Yani sen düşün.
Bir gün yapsak yeter ya.
Şimdi şunu söylüyorum.
Alperen'in lojisine bile kafa tutarız abi.
Ondan sonra evet Alperen e, zaten izliyorsa duyuyordur abi. Geçeriz yani Alperen senin lojistiğiyle. Zaten bizim geçmiş, geçmişimizde de bir lojistik şeyimiz var bizim. ETS'de. Şimdi onun dışında beyler şunu söylüyorum. Her akşam, her akşam değil de böyle iki günde bir veya her akşam yapmaya çalışıyoruz. Böyle 4-5 kişi geliyoruz abi Discord'da ama video çekimi falan olmuyor. Twitch'te yayın oluyor sadece. PUBG yayınları da oluyor bu arada. Her neyse geliyoruz abi 5-6 kişi.
Geliyor.
Dikkat edin.
Müzik botunu açıyoruz beyler. Ee, herkes bir müzik falan söylüyor böyle. Ge- ge- e, genellikle şey oluyor. Böyle pop müzik olmuyor. Arabesk falan oluyor böyle. Tam tırcı müziği. E, e, sohbet eşliğinde güzel bir şey yapıyoruz abi.
Yavaş yavaş dikkat edin.
Yavaş gelin arkadaşlar.
Evet. Kim bu kaza yapan?
Biraz yavaşlar mısınız? Şey dosya çıktı.
Tövbe estağfurullah.
Kaan sen mi kaza yaptın?
Dorsesi çıkan kim abi? Çato.
Abi.
Çato'nun dorsesi çıkmış abi. Yavaştan devam edelim. Sağ şerit abi sağ şerit.
Adamlar hayvan gibi geliyor abi.
O tünelin orada biz zorlanacağız ha. Bayağı kuyruk tünel var ya.
Şöyle sollanmayacak yolda Maria lan üstüme kırma vururum aslında bak. Üstüme kırıyor ya. Lan kırma kırma.
Şöyle gelelim.
Oğlum kırma kırma.
Oğlum yavaş gelin bak burada patlayacaksınız yavaş gelin.
Biraz yavaşlayın biz arkada kaldık.
Ben şimdi bir drift, drift atayım mı?
Bak drift'i görüyor musun drift'i?
Ne?
Oğlum driftle, driftle bu hareketleri
Biraz yavaşlayın arkada kaldık biz Kadir'le.
Tamam tamam.
yapana var ya verseler bana bir Subaru falan gö- göstereceğim.
Ben çıkarım.
Yat aşağı Maria.
Abi, Tokyo.
Selektör yapıyorum sana.
Oğlum vurmayın.
İyi geçtiniz mi?
Arkadan bana Maria vurdu.
Dorse çıkacak.
Ben sana vurdum.
Ben vurmadım. Arada mesafeye bak.
Gel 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 hızlı gel hızlı gel hızlı gel.
Ya. Hayır olmuyor olmuyor. Tırda olmuyor.
Tamam bekliyorum.
Eli geçtiniz mi?
Orta kopuyor.
Beyler şeydeyiz ya şu an.
Tüneldeyim şu an. Geçiyorum.
Ee, bekleyeceğiz lojistiğin orada. Sorun yok.
Tamam o zaman.
Umut'cum
Umut.
Efendim.
ve ben sahildeyim.
Tamam takıl kanka sen sahilde. Deniz havası al. Şey diyeceğim yavaş gel bak burada kesin ölürüz bak yavaş gelin.
Oo.
Şurada yatmayın abi. Kaan'da ping var abi.
Zıplıyorlar orada.
Oğlum ben usta şoförüm. Umut şey diyeceğim kanka.
Ha.
Ee, ne diyecektim? Bir fotomuz yok mu?
Fotomuz fark etmez.
Var var.
En son gittiğimiz yerde var.
Abi yani MTA MTA'da da konvoy yapmazsın be.
Ama biz yaparız.
Gittiğimiz yerde sıra olalım olmadı.
Niye yapmayalım oğlum?
Biz her şeyde yaparız abi.
Bizim ko- bizim konvoylarımız ünlü.
Evet oğlum bizim var ya beyler bir fotoğraflar göstereyim. 25-30 kişi e, böyle hani 29 Ekim'e özel konvoy yaptığımız falan oldu ETS'de değil mi Umut? Onlar fena sardı zaten sohbetler.
Aynen.
Başkan koruma falan.
MTA'dan bahsetmiyoruz kanka. Bir de ETS'de yapıyorduk biz bunları.
Evet. Çok sarıyordu kanka ETS'de. Onun dışında beyler buradan e, birisine geçmiş olsun mesajını ileteceğim. O da Furkan. Biliyorsunuz e, Furkan bir kaza geçirdi beyler.
Kanka al şu dorseyi sonra ben alacağım hadi.
Kanka alamıyorum ki bir çıkarsan şuradan.
Oldu abi.
Hangi Furkan ya?
Şu an
Bizim
Benim lan ben ben.
odada olan Furkan.
Ya s- arabanın içine ettin.
Yuh.
Oğlum almayın aynı anda ya.
Arda arda üstü almayın ya. Hakikaten dur şimdi. Al sen. Ya of.
Bu Umut siz kamyonculuk mesleğinde misiniz?
Ya iyi ki almayın diyoruz. Kim aldı dosyayı?
Kaan gel biraz öne. Buraya gel.
Tamam mı? <laughs> Şu an var ya tırcılık, tırcılık alan savaş alanı gibi
Buraya gel.
Oğlum adamın lafını niye kestiniz lan?
abi.
Ne güzel bana sallıyordu.
Evet e, buradan tamam beyler.
Lan birisi alsın.
Beyler tamam lafımı bitireyim.
Birisi torç alsın.
Lafımı bitirebilir miyim?
Susun lan.
Tamam e, şimdi e, Furkan'a buradan geçmiş olsun şey dileklerimizi iletiyoruz ekip halinde.
Gebersin.
Furkan beyler geçen arabayla bir kaza geçirdi.
Amin.
E, Tofaş 131 ile mi geçirdi?
Evet.
Neyle geçirdi?
Tofaş 131.
Oğlum gerçek hayatta mı?
Kanka.
Gerçek hayatta mı yoksa?
Hayır.
Gerçek hayatta.
Gerçek hayatta, cidden gerçek hayatta.
Aa oğlum ben o kanka kusura bakma ben oyunda sanıyordum da gebersin sandım.
Lan yapmayın. Ya oğlum ne yapıyorsunuz? Araba şaha kalkıp iniyor. Beyler. Şimdi Tofaş 131 diyorum. Murat 131 değil miydi lan o?
Aynen aynen kanka.
Aynen Kaan. Honda motorlu Tofaş 131 kanka.
Şimdi abi beni linçlemeyin de videoda.
Kim o? O kimdi?
Umut Dorse gidiyor Umut.
Ne dorse gidiyor?
Dorse gidiyor Dorse.
Tamam bir şey olmaz bir şey olmaz. Benim dorse tıra binersin bir şey olmaz.
Oğlum Dorse gitti lan.
Abi abi. Benim abi.
Tır düşmesin de bir şey olmaz.
Gel kanka.
Hayırlı olsun.
Tamam atla istiyorsan.
Hayır Umut. O girişe bekle beni girişe senin arabaya bineceğim.
Ha. Tamam tamam okey.
Şimdi beyler e, bir, bir dinleyin beni.
Umut senin oyuna... Aa, pardon.
E, beyler e, işte Murat 131 mi neyse artık her neyse eski bir arabayla Furkan e, lastiğin kilitlenmesiyle kaza yaptı ve şu an yanımızda. 3 gün hastanede mi ne yattı bilmiyorum ama hastanede yatarken bile Discord
Helal.
Üç günden fazla değil mi oğlum?
ben bilmiyorum kanka 3 ay mı?
Üç ay.
Üç ay mı?
3
Yok ebesinin şey
Kanka 3 ay değil
Oldu.
hatta bir yıl abi.
saçmalama ya.
Doğum gününü de orada kutladın hatta.
Hafta hafta hafta. Şaka yapıyorum.
3 hafta. Bu arada Furkan'ın sesi bana az geliyor beyler. Sesini kıstım o yüzden videoda az gelebilir. Şey diyor şu an. 3 hafta yattım diyor. Beyler 3 hafta hastanede yatarken bile bizi yalnız bırakmadı. DC'ye girdi sohbet muhabbet. Dedi ki beyler hız yapmayın dedi.
O ya.
Furkan.
Ee, araba arabaya güvenmeyin dedi. Bir kamu spotu gibi bir reklam yaptı bize Furkan. Ona da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bu Furkan bir şey diyeceğim Furkan.
Efendim kanka.
Hastanede kız var mıydı kız?
Et
Ya al işte.
Ya
Kaan abi. Devam et Kaan abi.
Yes.
Kanka hemşireler çok güzeldi.
Oğlum duman ettiniz.
Kaan bekliyorum seni.
Tamam bekle beni. Bu inşallah
Oni sokuyor.
Oğlum
Lan ben köprüde maruz kaldım.
Oğlum Çato böyle bir tır sürüşü yok ya.
Oğlum ben O, Umut senin aydın kaç Umut? Umut.
Bekleyin orada. Herkes yükünü alsın orada.
97 kanka 97.
Umut.
Ha.
Aydın kaç senin Aydın?
97.
Dur ben bir e, rica edeyim dur.
Tamam. Şimdi beyler bu video Umut inebilir miyim?
Yavaş yavaş hayvan yavaş.
Ha. Tamam herkes sessizlik videoyu kapanış yapıyorum. Beyler kanala abone like atmayı unutmuyoruz. Ee, önümüzdeki videolar evet Discord'a birliğe gelmek istiyorsanız Discord'a gelin.
Discord'da falan her yere gelin abi.
Ee, Unicorn Roleplay'i zaten oyuna girdiğinizde bizi taptan da görebilirsiniz. Ha, onun dışında onun dışında beyler saçma sapan gelip isminizi Last amca yok Last Last Maca yok Ast Maca falan yapmayın abi. İsmimi çalmaya çalışanlar olmuş. Bizi de yönetim ekibinde uğraştırmayın abi. Sonra yönetim ekibi uğraşıyor sizin isminizi değiştirme falan. Geçen biri gelmiş abi ismini Last Maca yapmış abi.
Last Last mıca mı? Last maca mı? Öyle bir şey yaptı abi.
Yani beyler böyle şeylerle uğraşmayın.
Maca yazıyordu.
E, biz buradayız. Bize sohbet etmek isteyen gelip edebilir. Tamam mı? Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Hadi öptüm hepinize. Bay bay.